Arkadaşlar selam. üç D Tasarım Çizim kanalına hoş geldiniz. Bugün AutoCAD iki bin yirmi üzerinden iki D örnek çizimlerimize devam ediyoruz. Teknik çizimimiz burada. Android robotunu çizeceğiz. İlk olarak ayak kısmından daha sonra üst kısma doğru devam edeceğiz çizime. Dilerseniz hemen şu ortada dikeyde bir eksen çizgisi oluşturarak başlayalım çizimimize. Line'a geldim. F sekize basıyorum. Sağ klik Enter dedikten sonra şunun rengini ve tipini değiştirdim. Daha sonra şuradaki çemberi oluşturalım. Yarıçap ne kadarmış? on iki nokta beşmiş. Pardon, çap. Hemen onu oluşturalım. Ve kenardan uzaklığı on iki nokta yetmiş beş imiş. Şöyle çapa geldim. Rastgele bir yerden. Pardon. Tekrar çapa tıkladım. T K diyorum. Başlangıç noktam bura olarak belirledim. Sola doğru on iki nokta yetmiş beş gidiyorum. Enter, Enter yaptım. Çapım ne kadardı? on iki nokta beş değil mi? on iki nokta yetmiş beş gittim. on iki nokta beş olarak belirledim. Daha sonra bunları hemen yukarı olarak offsetleyelim. Line'a tıkladım. Şöyle sağ klik Enter. Tekrar repeat line diyorum. Şöyle Enter. Ee, şuradaki mesafeyi de vermiş bana on birmiş. Hemen onu da oluşturalım. Şöyle geldim. Offset diyorum. on bir olarak belirledikten sonra yukarı olarak offset dedim. Şunu biraz uzatalım. Şimdi çizmediğimiz ne kaldı burada? Sanırım her tarafı çizdik. Ee, bir trim yapalım şöyle arkadaşlar. Şuraları bir trimleyelim. Şuna gerek yok zaten. Ee, şu iki şurayı seçiyorum. Enter'a basıp mirror dedim. Tekrar şöyle seçiyorum. Mirror dedim arkadaşlar. Şu noktaya göre şöyle no dedim. Ee, daha sonra hatta gitmeden önce, yani çizmeye devam etmeden önce şöyle bir kontrolümüzü de edelim. Aynen. Sıkıntı yok. Ee, daha sonra şuradaki e, dikdörtgen bloğu oluşturalım. Bunun da e, genişliği kırk altıymış. Şöyle. Ve genişliği, pardon yüksekliği kırk altıymış. Genişliği ise elliymiş. Hemen yapalım onu. Şuradan yukarı kırk altılık bir çizgi çizdim.
Offset diyorum. yirmi beş olarak belirledikten sonra sağ ve sol olarak offset dedim. Daha sonra kenarlarını şöyle şu şekilde birleştiriyorum. Şunu sildim. Trim sağ klik. Şuraları da trimleyelim. Daha sonra kenarda radyüsü iki nokta beş olan e, filletimiz var. Yapalım onu hemen. Radius'e tıkladım. iki nokta beş dedikten sonra tekrar Enter'a bastım. Bu şekilde oluşturmuş oldum. Şuraları trimleyelim. E, şimdi kol kısmına geçelim. E, kol kısmının da merkezini şurada vermiş bize. Dikeydeki, yani şu çizgiyle arasındaki mesafe altı nokta altıymış ve kendi aralarındaki mesafe de altmış dört nokta ikiymiş. Önce olarak şunu oluşturmak adına şu çizgimi yukarı üç nokta sekiz olarak offsetliyorum. üç nokta sekiz. Yukarı offsetledikten sonra tekrar offset diyorum arkadaşlar. Ee, ne kadardı bu sefer? Ee, altı nokta altı ile değil mi? altı nokta altı. Bu çizgiyi bu sefer offsetledikten sonra şöyle uzatıyorum. Ee, son olarak ne kaldı? Şuradaki mesafe kaldı. O da neymiş? altmış dört nokta ikiymiş. O da e, ben bölmüştüm. otuz iki nokta bir olarak çıkıyor. Hemen onu oluşturalım şöyle. Offset dedim. otuz iki nokta bir. Çizgiyi şu şekilde offset dedim. Siliyorum. E, çapı ne kadarmış? üç nokta altıymış. Yarıçapı pardon. Line Center Radius'a tıkladıktan sonra üç nokta altı diyorum. Birbirlerindeki mesafe otuz nokta sekizmiş. Hemen kopyaladım. Objeyi seçtim. Enter'a bastım. Aşağı doğru otuz nokta sekiz olarak kopyaladım. E S C'ye bastım. Şu an her şeyi çizdik. Şu çizgimizi silelim. Şunu ve şunu silelim. Line komutu ile birleştirmeleri yapalım. Şunu hemen mirrorlayalım. Ne diyorum? Trim sağ klik dedikten sonra da şuraları trimleyelim. Son olarak mirror'a bastım arkadaşlar. Şu noktaya göre mirrorladım ve no dedim. Şimdi e, kollarını da çizdik. Üst kısma gelelim. Şöyle biraz daha şekle yaklaşıyorum. E, şurada radyüsü yirmi beş olan çember var. Hemen onu çizelim. yirmi beş. Trim sağ klik diyorum.
Buraları trimledim. Daha sonra göz kısmını vermiş bize. on bir soldan mesafe, yukarı mesafesi ise on dört imiş ve çapı beşmiş. Hemen onu çizelim. Çapa tıkladım. T K Enter diyorum. Başlangıç noktam nereye? Burası sola doğru. on bir yukarı on dört. Tekrar enter basın. Çap neydi? Yarıçap, pardon, çapı neydi? beş. Daha sonra bunu aynı diyorum. No diyorum. E, son olarak e, şuradaki anten kısmı kaldı. Hemen onları da çizelim. Neymiş arkadaşlar? sekiz birim mesafedeymiş şuradaki başlangıç noktası ve e, şöyle gelelim hatta. Şöyle line'a tıkladım. Offset sekiz diyorum. Şunu biraz uzatıyorum. Line'a tıkladım. Uz- uzunluğu on üçmüş. Yatayla yaptığı açı, dikeyle yaptığı açı otuzmuş. O zaman yatayla altmış olur. Line'a tıkladım. F sekize basıyorum. on üç tab'a bastım. altmış dedim. Ve E S C. Şunu silebiliriz. Ee, bize bunun genişliğini vermiş. bir nokta beşmiş. Hemen onu da oluşturalım. bir nokta beş olarak vermiş. Şöyle oluşturdum. Trim sağ klik diyorum. Burayı ve burayı trimledim. Son olarak şuradaki radyüsleri verelim. İki tane radyüs varmış. sıfır nokta altıymış. Hemen onları veriyorum. Fillet'e tıkladıktan sonra radyüse tıkladım. sıfır nokta altı diyorum. Şöyle yapalım hatta. Şuraları bir birleştirelim. Şimdi radyüsü e, fillet verelim. sıfır nokta altı olarak ayarlamıştık zaten. Bura ve bura. Enter'a bastım. Bura ve e, burayı da oluşturduk. Hemen mirrorlayalım bunu da. E, mirrorladım. Nereye göre? Şuraya göre. F sekize bastım. No diyorum. Trim sağ klikten sonra şurayı da trimledim. Şurayı sildim. Şunu da sildim. Bakıyorum şu an unuttuğum bir şey var mı diye. Şu an unuttuğum bir şey yok arkadaşlar. Ee, şöyle şekli ortaya alayım. Gördüğünüz gibi çizimimizi tamamladık. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.